Yağmur. Yağmur. Ne konuştuk biz seninle sabah?
Bırak kolumu.
Ne konuştuk biz seninle sabah? Benim etrafımda dolaşma demedim mi ben sana?
Ne diyorsun sen ya? Kendini ne sanıyorsun? Her şey seninle mi alakalı?
Gel bakayım benimle.
Ya bıraksana. Bıraksana ya. Ne?
Masal anlatma. Burayı sen adalet sitesi mi sandın? Ne işin var benim peşimde Yağmur? Bir daha benim peşimde dolaşmayacaksın. Arkamdan oyun kurmayacaksın. Bitti gitti. Lütfen evine dön artık, yeter.
Ya sen her şeyi niye kendinle ilgili sanıyorsun? Kuzenim istedi, onun için geldim ben.
Pek zannetmiyorum öyle olduğunu. Yalan konuşuyorsun Yağmur. Ben öğrenmeyeyim. Sen anlat. Neyin peşindesin?
Burada kalmayı sen istedin Akgün, tamam mı? Ne sanıyorsun? Çeşme'yi İstanbul kadar büyük bir yer mi sanıyorsun? Madem burada kalmayı seçtin, o zaman benimle karşılaşmayı da kabulleneceksin Akgün. Sen istemiyorsun diye de hayatımı değiştiremem. Ha, çok istiyorsan buyur yolu orada git.
Burası benim mekanım ya. Nereye gideyim? Sen ne konuşuyorsun? O yüzden bir daha buraya gelme.
Ne yapacaksın? Mekandan mı atacaksın? Hı? Söyle.
Gerekirse yaparım.
Sen kendini ne sanıyorsun ya? Bugün gördüklerimden sonra hala sana karşı bir şey hissettiğimi mi sanıyorsun?
Hala derken?
Ben içecek bir şeyler alacağım ya.
İyi özletme kendini minnoş. Hadi bakalım. Çok tatlı değil mi ya?
Çok tatlı.
Hanımefendiyle ilgilin.
Ne alırdınız?
Ben bir su alabilir miyim lütfen?
Kafan bulanık.
Anlamadım.
Aklın karışmış. Oradan kalktın, geldin, yürüdün. Bir su almak için mi?
Eğer Eray'ı söylüyorsam keyfimiz yerinde, bir sıkıntı yok yani.
Eray'dan bahsetmiyorum. Senin özelinde konuştum. Sabah da bir keyfin yoktu. Eğer biz kaçırıyorsak keyfini ben başka bir yere de geçip oturabilirim aslında.
Senden rahatsız olsam baştan buraya gelmezdim zaten. Eray söylemişti beraber mekan işleteceğimizi.
Doğrudur. Ama sen gene de çok sıkma canını.
Sen nereden biliyorsun iyi hissetmediğimi? Beyin mi okuyorsun?
Ben beyin okumam. İnsan okurum. O da ilgimi çekenleri. Ben senin mesela üç halini biliyorum. Bir, neşeli. İki, öfkeli. Üç, korkmuş. Gerçi ona ben sebep olmuştum.
Devam et.
Ben içinde bir parıltı var senin. Hani böyle bir mekana girersin, böyle bir kalabalığa, kalabalığın içinden birini alırsın böyle. Ayrı bir yere koyarsın. Parlar o öyle. Öyle işte. Sen kalabalığın içinde çok kalmışsın. O yüzden görünmek istemiyorsun. Bu arada bir şey söyleyeceğim ben. Hani yanlış anlamıyorsun değil mi? Söylediklerim tacize falan giriyor mu ben bilmiyorum. Eğer giriyorsa susarım.
Yok, konuşuyoruz. Sınır falan aşmıyorsun, merak etme.
O sınırların içinde o zaman senin içindeki neşeyi tutan bir şey var. Işığını kesiyor.
Çok fazla <laughs> anlam yüklemişsin.
Belki
Abi polisler geldi.
polis.
Ne polisi?
Yağmur, bizi burada görmemeleri lazım.
Git Yağmur.
Gidiyorum zaten.
Git. Sevgilinin yanına yamacına dön git.
Sevgilim yok benim.
Efendim? Ne? Ne dedin?
Ayrıldım Kaan'dan.
Ne zaman oluyor bu?
Sen gidiyorum dedikten sonra işte. Tamam. Sorma bana başka bir şey.
Polisler.
Ne?
Polisler.
Eyvah babam. Dur. Ay.
Gel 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 buraya gel.
Nerede?
Geç geç.
Olduğunuz yerde kalın. Kapat müziği, kapat. Aç ışıkları. Işıkları aç.
Evet, tamam bırak.
Sen benim başımı belaya mı sokmak istiyorsun Yağmur? Derdin ne senin, amacın ne ya? Savcım gelse, burada ikimizi yakalasa, bulsa, seni burada bulsa ne yapar, ne olur farkında mısın sen?
Hala savcım diyorsun ya.
Ne diyeyim? Ne diyeyim ya? Savcım ne diyeyim?
Bağırma bana. Ben senin o çevrende beslediğin mafya bozuntularından değilim, tamam mı Akgün?
Kim bağırıyor şimdi?
Ne sanıyordun? Babam peşini bırakacak mı sanıyordun? Ha işte. Böyle korkarsın Akgün.
Benim korkumun sebebi ne sence? Senin yaptığın göndermelerdeki gibi. Suçlu olduğum için mi korkuyorum ben? Mafya olduğum için mi korkuyorum? Sen biliyorsun benim niye korktuğumu.
Şu haline bak. Üstünde saçma sapan kıyafet, belinde silah, etrafında duygusuz, suratsız korumalar. Ya ben ameliyattayken yaşaman için her şeyi yapmaya razıydım Akgün. Aptalım. Şu halini göreceğime
Ölsem daha iyiydi değil mi? Söyle söyle. Ölsen daha iyiydi Akgün'de. En azından yok olup gidecektin de. Yağmur sen rahat tut içini. Şu saatten sonra ben bir ölüyüm artık zaten. Böyle bil, böyle varsay. Yokum yani. Adımlarını olabildiğince benden uzağa atmaya çalış. Tamam mı? Bir daha da çıkma karşıma.
öyle yapacağım.
Polisler aramayı kesti. Mekanın sahibini çağır dediler.
Sağ tarafta kapı var. İstersen oradan çıkabilirsin. Buyurun.
Neden kaçtın polisten?
Panik atak. Bende panik atak var başkomiserim. O yüzden.
Memur bey bakın. Biz devletinin milletinin yanında vergisini...
Sen bir sus, sus sen. Seni polise zor kullanmaktan alayım mı?
Ne gerekiyorsa yapın başkomiserim ama zor kullanılacak herhangi bir durum olmadı diye düşünüyorum ben. Bir şey de bulmadınız. Biri ihbar etti dediniz siz. Biraz önce kim?
Sen burada rahat edemeyeceksin biliyorsun değil mi?
Şimdi oldu. Şimdi mevzu açıklığa kavuştu. Bunu baştan söylesenize başkomiserim. Kimin ihbar ettiği belli. Selim Kara. Bilmiyorum, bir bakının isterseniz biraz daha ama buradan ekmek çıkmaz size.
Bakacağız, göreceğiz orasını.
Bakalım bakalım.
Mekan temiz başkomiserim, izinler tamam.
Selim Kara'nın söylediklerini dikkate al. Yoksa seninle çok sık görüşürüz delikanlı.
Selametle başkomiserim, saygılar.
Buyurun. Size eşlik edeyim ben kapıya kadar.
Akgün. Oğlum ne demek tek başıma gideceğim? Olmaz öyle şey.
Siz demediniz mi bana? Bu insanların sana saygı duyması lazım diye siz demediniz mi? E tamam, tek başıma gitmezsem, yani bir orduyla gidersem daha korkak görünmez miyim?
Hayır efendim, görünmezsin. Aksine güçlü olduğunu gösterirsin. Bak bu adam seni videoyla tehdit etti, tehdit. Bak ya işler orada kızışırsa ha? O zaman ne olacak?
Kızışmayacak. Alo.
Sen ne halt ediyorsun lan?
Çıkın dışarı.
Kim?
Dışarı çık. Ben ne yaptığımı biliyorum.
Tamam söyle. Ben de öğreneyim ne yaptığını.
Baba, alemde sana değer veren insanlar var. Mirasının bana kalmasını gerektiğini düşünen insanlar var.
Ne diyorsun lan sen? Ne mirasından bahsediyorsun? Ben seni o mirastan uzak tutmak için bütün bunlara katlanıyorum. Akgün, bana doğruyu söyle. Halil Sadi seni tehdit mi etti? He? Başka yol bırakmadı mı sana? Mecbur mu etti? Bak hallederiz. Savcıyla konuşuruz.
Savcı deme bana. Bana savcı deme baba. Bitti gitti. Savcıyla bütün işim bitti. Artık bundan sonra savcı yok. Bana musallat etme bir daha odamı. Tamam mı? Beni de bir daha arama. Yaşadığın öğrenilirse ikimiz için de son olur baba. Selametle.
Savcı, bu işte bir iş var. Mecbur kalmış bu yola girmeye.
Bence sen öyle görmek istiyorsun.
Onu buraya getirdiğin zaman senden ne kadar etkilendiğini gördüm.
Ama sonra Halil Sadi'den daha çok etkilendiğini öğrendik. Öyle mi Selçuk Taşkın?
Onunla yüz yüze görüşmem lazım.
Mümkün değil.
Her şey mümkündür.
Beni sakın tehdit etme. Külahları değişiriz.
Tehdit değil. Rica savcı. Sen haklıysan en azından her şeyi bırakıp gitmesini sağlarım. Ama ben haklıysam her şeyi önceden öğrenir, kendi yolunu çizersin. İki durumda senin işine yarar.
Ya nerede bu? Tamam, ben burada inebilir miyim sağda? Ne kadar?
Allah kullandırmasın.
Hoş geldiniz.
Selamünaleyküm ağalar.
Aleykümselam.
Sana da selam arkadaş. Bizimle görüşmek, buluşmak, kaynaşmak istemişsiniz. Buyurun kalktık ayağınıza kadar geldik.
Bana dayı derler. Bu Cemal. Yeğenimi zaten tanıyorsun Ferhat.
Hı.
Geç otur. Selçuk Taşkın'ın oğlu. Başın sağ olsun.
Dostlar sağ olsun. Sosyal medyadan takip ediyoruz arkadaşı. Nasıl gidiyor Ferhat kardeş? Düşüyor mu bir şeyler?
Ferhat abi diyeceksin sen bana.
Sebep?
Kavga için değil, sulh için oturduk. Bize düşen icap edeni yapmak.
İcap eden Ferhat abimizin bizden özür dilemesi. Beyler. Senin karın ağrın ne aslan yavrusu? Ne kıpır kıpırsın duramıyorsun orada. Tanımam bilmem seni daha önce hiç görmedim.
Ferhat yeğenimin akrabasıyla bir husumetin olmuş.
Kimlerdensin sen?
Birol'u hatırlıyor musun lan sen?
Lan. Şimdi yavaş yavaş oturmaya başladı taşlar yerine. E sen videoda boş boş konuşacağına söylesene bana. Bir ol desene bana.
Lan! Şşt! Ferhat! Eğer böyle davranacaksan dışarı çık.
Büyüklerin sözünü dinle. Tamam. Mevzuya gelelim mi? Şimdi bize bir hakaret edildi. Buna büyüklerimiz alınmış olsalar gerek ki beni buraya yolladılar. Ben de bir tek kendimden mesul değilim. Halil Sadi Bey'in ricasıyla geçtik oturduk o koltuğa. Babamızın namıyla. Şimdi tutuyor sosyal medya fenomeninin bir tanesi. Bir video çekiyor. Çirkin sözler sarf ediyor. Biz de tabii sevenlerimiz tarafından güvensizliğe uğruyoruz yani. Bu insanlar bana güveniyor dayı. O yüzden bu insanların güvenini boşa çıkartmamam lazım benim. Mesele bu. Yani Ferhat kardeş, sen bir tek bana küfretmiyorsun. Sen Halil Sadi'ye de küfrediyorsun. Selçuk Taşkın'ın mezarı üzerine küfrediyorsun. O yüzden özrünü dile. Bu mevzu burada kapansın. Ahbap olalım sizinle.
Şimdi mevzu özür değil. Daha derinde. Ferhat yeğenimiz savcıya Halil Bey'in talimatıyla eylem yaptıran yeğenimizdir.
Savcı. Ne diyorsun sen dayı?
Sen de oradaymışsın. Görmüşler seni.
Ne görmüşler?
Savcının hayatını kurtarmışsın diyoruz. Var mı izahı Akgün Gökalp?
Araba. Vale var burada. Hay Allah ya.
Tabii. Buyurun.
Ya.
Teşekkür ederiz.
Araba da burada. Nerede ki? Tüh. Ya çok pardon. Bu arabanın sahibi nerede acaba? Çok acil bir şey oldu da benim ona bir ulaşmam lazım.
200 metre aşağıdaki kulüpten geldi.
Kulüp.
Doğrudur.
Tamam, çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim.
Bakın savcı mevzusu karışık. Bizim onunla bir mesaimiz oldu. Onun yanındayken ben Halil Sadi'ye çalıştım. Savcının operasyonlarını çökerttim. Bu da bilinir zaten. Savcı da beni tutuklatmak istedi. Camianın buna izni olmadı. O yüzden de dışarıdayım. Benim şahsi husumetimin olduğu bir adam yani. Savcı Selim Kara.
O zaman niye önüne geçtin?
Allah Allah, ben atlamadım aslında önüne ya. Sen orada mıydın?
Yani husumetim var diyorsun.
Husumetim var kendisiyle. Benim orada bulunma sebebim beni takip ediyor oluşu. Beni takip etti, tehdit etti. Yakaladı yani beni orada. O arada bir hengamede Kazayla oldu yani. Ben atlamadım önüne. Niye atlayayım? Niye böyle bir şey yapayım?
Savcı Halil Bey'i ifadeye çağırtmış. Burada üzerimize yürüyor. Savcının ölüm fermanı çıktı. Ama dokunması zor.
Ağalar siz benden ne istiyorsunuz? Tam olarak anlayamadım.
Halil Sadi Bey zamanı geldiğinde savcı için Akgün Gökalp size ön ayak olur diye garanti verdi bize.
Ön ayak derken?
Savcının katline.
Ne oldu? Sen mi gerildin koç?
Yüz yüzeyken sen bize bir söylesen de biz bir sevinsek. Sonra yeğenimiz senden özür diler. Biz de hiçbir şey olmamış gibi ufak ufak gideriz.
Şimdi şöyle, savcı benim hasmımdır. Bu herkes tarafından bilinir zaten.
Söyle bitsin lan işte.
Ne söyleyeyim lan? Ne söyleyeyim lan? Savcının ölümü benim elimden olacak mı diyeyim size? Ha? Ben yapacağım mı diyeyim? Tamam diyeyim. Savcıyı ben öldüreceğim. Savcının ölümü benim elimden olacak. Savcının nefesi bir gün kesilecekse aha bu eller kesecek, benim ellerim kesecek savcının nefesini, oldu mu? Eğer zamanı gelir de savcının işinin bitmesi gerekirse ben bitireceğim ya işini. İstediğiniz oldu mu? Dile lan özrünü şimdi.
Biz alacağımızı aldık.
Ne aldın?
Yol al.
Yeğenim, özür dile.
Ne aldın lan?
Dileyim mi?
Dile.
Al sana özür.
İndir şunu Ferhat.
Ferhat sakin.
Bu mu lan senin delikanlılığın? Sıksana.
Sen kimsin lan? Adam mısın? Babası muhbir.
Babama dil uzatanın dilini boğazından söker alırım.
Ferhat sakin. Sakin kardeş.
Konuş lan şimdi. Konuş lan öt. Biraz önce çok güzel konuşuyordun. Baban baban. Hı? Konuşsana lan! Konuşsana lan! Konuş!
Neredesin? Daha yakın, daha yakın. Ha, burası. Akgün nerede, nerede mekanda?
Akgün kardeş.
Konuşsana lan.
Akgün kardeş sakin.
Gün.
Benim adım Akgün Gökalp Taşkın lan!
Benim adım Akgün Gökalp Taşkın lan! Akgün Gökalp Taşkın! Selçuk Taşkın'ın oğlu Akgün Gökalp Taşkın. Bu ismi bilin. Bir dahaki gelmeme tavana sıkmam. Savcıma dokunacakmışım öyle mi? Yağmur? Senin ne işin var burada? Ne yapıyorsun burada Yağmur ya? Ne işin var senin burada? Bir şey söyle Yağmur. İyi misin sen? Ya sen aklını mı oynattın Yağmur? Ne işin var benim peşimde hala ya? Neyin peşindesin sen? Ne istiyorsun ya? Uyarmama rağmen hala peşimde dolaşıyorsun ya. Canını tehlikeye atıyorsun Yağmur.
Akgün sen birini mi vurdun? Hı? Polis mi peşimizde?
Yahu mekana sıktım uyarı mahiyetinde. Birine sıkmadım.
2 ay sonra ne olacak?
Yağmur ne olur soru sormayı bırak artık. Ne olur sus. Otur oturduğun yerde. Birazdan bırakacağım zaten seni. Böyle yanımda olman zaten olanaksız. Artık yanımda olmaman lazım.
Ben senin niye böyle davrandığını çok iyi biliyorum Akgün.
E ben böyle biriyim çünkü ondandır. Buyum ben yani bu.
Değilsin. Değilsin Akgün. Bir şey seni burada kalmaya mecbur bırakıyor, tamam mı? Bir şey var, kafanda bir plan kurdun. O yüzden de buradasın. Tıpkı o adamları bulduğun gibi başka bir şey var. Önce bu yaptığın saçma sapan mafyacılık bir anlam veremedim ama sonra anladım. Soner geldi 2 ay sonra gidiyor Akgün. Gidebilir dedi Akgün. Sonra bunu buldum. Babama ihanet ettiğin için pişmansın Akgün. Senin de dediğin gibi kolay kolayı seçmedin sen. İstemiyorsun bu hayatı. Yok, başka bir şey var burada. Ben başka bir şey var bunda.
Yağmur sen manyak mısın ya? Resmen kafasına göre gidip bir mekana sıkan adamın arabasındasın şu an. Belimde silah, peşimde belki polis bilmiyorum. Ne yaptığının farkında mısın sen ya? Kiminle ne yaptığının farkında mısın? Ben buyum artık öğren. Hala diyorsun ki bana yok planın var, yok bilmem ne.
Artık eminim Akgün.
Sus Yağmur. Sus, indiriyorum şu ileride seni. İn burada, bir daha da benim yakınımda, yamacımda dolaşma artık. Yeter, yanımda olmaman lazım. İn. Bak burada in yoksa seni
Yoksa ne Akgün? Ne yaparsın?
babana söylerim. Söz olsun babana söylerim.
Böyle kurtulamayacaksın benden.
Hadi.
Kurtulamayacaksın böyle. Aç kapıyı da ineyim.
İki kere çekince açılır o kapı.